Başer Klinik kanalına hoş geldiniz. Ben Doktor Eralp Başer. Bugün size kolposkopi yaptırmadan önce bilmeniz gereken bilgileri kısaca özetlemek istiyorum. Bir kere kolposkopi ne demek? Kelime olarak ondan bahsedelim. Kolposkopi kelimesi Latince'de kolpos yani vajina ile skopi yani inceleme, görme kelimelerinin bileşiminden meydana gelen bir tıbbi terimdir. Kolposkopi işlemini jinekologlar veya jineko-onkologlar yapmaktadır. Kolposkopide amacımız rahim ağzında kanser öncüsü bir durum veya kanser var mı onu tespit etmektir. Kolposkopi yaptırmadan önce şunları mutlaka bilmeniz lazım. Birinci olarak kolposkopi işlemi ağrısız bir işlemdir. Tabii ki vajinal muayeneye çok benzer bir şekilde gerçekleştirdiğimiz için vajinal muayene sırasında rahatsızlık duyan birisi kolposkopi sırasında da bir miktar rahatsızlık duyabilmektedir. Ancak kolposkopi işlemini sizin için rahat hale getirmek için ne gerekiyorsa yapıyoruz. Bu işlemi vajinal muayene işlemi gibi düşünebilirsiniz. Tek farkı beş ila on dakika arasında süren bir inceleme olmasıdır. Hastalarımızın bu işlem sırasında daha rahat olabilmeleri için biz genellikle işlemi yaparken basamak basamak ne yaptığımızı anlatıyoruz. Sizin için de özetlemem gerekirse ilk başta vajina içerisine bir spekulum uyguluyoruz. Bu spekulum muayene esnasında kullandığımız küçük plastik spekulumlardan oluyor. İlk olarak kolposkopi ile rahim ağzına hiçbir solüsyon uygulamadan rahim ağzını güzelce detaylı olarak inceliyoruz. Eğer vajinada veya rahim ağzında herhangi bir akıntı varsa bunu kibarca temizliyoruz. Ardından kolposkopun yeşil ışığını kullanarak rahim ağzının damarlanmasını değerlendiriyoruz. Artmış veya anormal bir damarlanma rahim ağzında mevcut olabilecek bir kanser öncüsü durumu bize gösterebilmekte. Rahim ağzının ilk incelemesini tamamladıktan sonra buraya bir asetik asit solüsyonu uyguluyoruz. Tabii ki bu solüsyon oldukça zayıf bir asit, yani rahim ağzınıza veya vajina içerisine hiçbir zarar vermeyen bir solüsyon. Bu solüsyonu uyguladığımız zaman rahim ağzında kanser öncüsü olabilecek olan bölgeler beyaza dönüşüyor. Biz bu bölgelere aceto-white epitel diyoruz. Bu aceto-white epitel yani beyaz epitel o bölgede olan protein yoğunluğundan kaynaklanıyor. Bu protein yoğunluğu ise aslında o bölgedeki hücrelerin çoğalma isteğini bize gösteriyor. Genellikle kanser öncüsü lezyon barındıran bölgelerde o alanda beyazlaşma ve yüzeyden kabarıklaşma gözlemliyoruz. Bazı durumlarda da o bölgedeki damarlanma artışına bağlı olarak punktuasyon yani noktalanma veya mozaikleşme belirtilerine rastlayabiliyoruz. Kolposkopik incelemenin ana esprisi hangi bölgelerde kanser öncüsü lezyon olabilir onun belirlenmesidir. Özellikle kolposkopi alanında tecrübeli bir göz nereden biyopsi alacağını daha iyi tespit edebilir. Bu şekilde kanser öncüsü bir durum varsa bunun tespiti daha doğru şekilde yapılmış olacaktır. Kolposkopik incelemeyi yaptık, biyopsi alacağımız yeri belirledik. Peki biyopsiyi nasıl alıyoruz? Biyopsiyi küçük makas benzeri cihazlarla almaktayız. Rahim ağzının sinirsel duyusu çok az olduğundan Genellikle bu biyopsiler esnasında hastalarımız hiçbir ağrı hissetmiyorlar. Bu biyopsilerimizi alıp kaba koyuyoruz ve bunları patoloji laboratuvarına incelenmek üzere gönderiyoruz. Biyopsi işlemi sonrasında rahim ağzından meydana gelebilen küçük kanamaları kontrol altına alıyoruz ve işlemimiz burada bitiyor. İşlem sonrasında bir hafta ila on gün süresince cinsel ilişki olmamasını tavsiye ediyoruz. Bu şekilde biyopsi aldığımız yerler tamamen iyileşmiş oluyorlar. Yaklaşık olarak bir hafta içerisinde patoloji raporlarımız çıkıyor ve bize o şüpheli alanlarda hangi lezyonun olduğunu söylüyor. Biz de bu biyopsi sonuçlarına göre hastamızın yönetimini gerçekleştiriyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kolposkopi işlemi ile alakalı herhangi bir sorunuz olacak olursa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Kadın sağlığı ile ilgili buna benzer içerikleri takip etmek isterseniz Başer Klinik kanalına abone olmayı unutmayınız. Sağlıklı günler dilerim. Sevgilerimle.